Senin arabası hiçbir zaman yolda kalmaz. Ben belediye bekçisiyim. Bu arabalar motoru ne biliyor musun? İ E T'de işletmede geçmişte hala vardır. Sıfır motorlar kenarda bekler. Ben sakın bilmem ne hariç. Onlar zaten yapılıyor. Araba motoru arıza oldu mu adam çeker arabayı, motoru komple indirip yenisini takarlar. Ama Ekrem İmamoğlu'nun haberi yok herhalde. Allah'ın belası.
Ben işte müdahale edin. Müdahale edin. Selam söyle. Özellikle söyle ama. Aşağıdan yukarıya bir otobüs geliyordu dumanlı. Biz de Sayın Ekrem Bey yeni bir teknoloji getirdi zannettik bu ilaçlama için. Sezonda bayağı ilaçlanmadı. Bayağı bir sevindik tabii. E, yukarı çıkınca anladık konuyu ki meğerse araç arızasıymış. Ama şoför boş olduğu halde ısrarla arabayı sağa çekmek istemedi. Artık bu da bir talimat mıdır anlamadım. E, çevreyi zaten işin içine katmıyorum. Doğa doğa diye durmadan ağaç dikiyoruz diyorlar ama yani bu doğaya resmen bir katliam. E bunun bir önlemini alsın o kadar yani. Şu anlık eleştirilerim bu yönde.
Nereden geliyordu abi?
Aşağıdan yukarıya doğru çıkış yapıyordu. Başkan teknolojiyi geliştiriyorsa bari başka geliştirsin ya. Koca otobüs. Yazık yani, bu milletin malı ya. Yani yeri de geldi mi şey bahsediyorlar. Bilmem tasarruf edelim, bilmem onu yapalım, bunu yapalım. Nasıl olacak anlamıyorum ki. Kim, kim neyin tasarrufunu yapacak?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.